Göre
Çok ironik bir şeyi söyleyecektim. Türkiye-İsrail yakınlaşması hani neyin sonucunda ortaya çıktı diye e, düşünüldüğü zaman iki temel unsurun, az önce e, birisini söyledim.
evet.
Rusya'nın e, Orta Doğu siyasi denklemine girişi. İkincisi daha önce meydana gelen başka bir gelişme. Bu ironik aslında. E, İran'ın hani P beş artı bir görüşmeleriyle İran'ın o nükleer anlaşmayı imzalamasından sonra ben e, Türk Türkiye-İsrail yakınlaşmasını Amerikan karşıtı tırnak içerisinde
Nükleer anlaşma. İsrail'in tüyleri diken diken oldu.
Aynen öyle.
Amerikan karşıtı bir tavır olarak da okunması gerektiğini düşünüyorum.
Ya da Obama karşıtı.
Ya yok, ben a, hükümet, yani Amerika'daki yönetim karşıtı.
Obama
Çünkü Amerika'da devletin farklı e, güçleri, farklı birimleri, farklı e, ilişkiler içerisinde ama e, ironik olan işte durum iki e, hususu bir araya getirdiğiniz zaman hem Rusya'nın Orta Doğu'ya müdahalesi hem de Amerika'nın Orta Doğu'ya müdahalesi aslında İran ile Türkiye, pardon İsrail ile Türkiye'yi yakınlaştırdı.
yan yana getirdi.
Bunun yanında e, büyük ihtimalle Suudi Arabistan çok güçlü bir üçüncü ülke olarak katılacak. E, yani hem bölgesel denklemlerde, pardon bölgesel denklemde, bölgesel siyasi denklemde bölgesel aktörler ile küresel aktörlerin e, bu kartların yeniden karıldığı bir ortamda e, ortaya çıkardığı bir